Merhaba arkadaşlar, bugün size 3x3 zeka küpünü çözmeyi detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. 3x3 zeka küpünü çözmek için bazı algoritmalar kullanıyoruz. Benim bunu anlattığım bir video var kanalımda. Right, up, front gibi algoritmaları anlattığım bir video var. Bu videonun da yazacağım zaten hepsini. Bu arada şu ne diyorsanız elimi kestim bugün. Yani telefon birazcık fazla yakın geliyor bana. O yüzden uzak tutmaya çalışacağım. Önce küpü çılgınlar gibi karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar küpü çözerken ilk, bu arada başlangıç metodunu anlatacağım. Beginners metodu anlatacağım. İlk adım bir artı yapmak beyaz yüzde. Artı nasıl olur? Göstereyim. Artı şu şekilde bir şey olur. Köşeleri umursamayın. Ve burada merkezlerle kenarlar uyuşmuş olur. Şimdi ben size bunu yaptım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Böyle özelce karıştırıyorum güzelce. Şimdi başlangıç metodunda bir artı yapmak için önce bizim bir papatya oluşturmamız lazım. Papatya nasıl olur? Sarı orta olur. Bu şekilde beyaz yaprakları olur. Bu yüzden buraya tüm beyazları toplayacağız. Mesela bu yeşil burada. Direkt iki hamleyle bunu alabiliyoruz. Altta bir de mavi var. Onu da böyle alabiliyoruz basitçe. Ve burada turuncu da alınıyor. Peki bunu nasıl alırız? Öncelikle burada mesela hizasında gerçek normal beyaz kenar varsa onu beyaz kenarı gelmesi gereken yeri hizasına getirmemiz lazım. O nasıl oluyor? Basit. Bu şekilde bunu döndürüp bu şekilde kaldırıyoruz. Burada böyle bir parçayı oraya koymak istersek önce boşluğu buraya getirmemiz lazım. Boşluk burada olacak. Sonra bu parçayı buraya uzaklaştırıyoruz. Bu ortayı indiriyoruz. Bunu geri yakınlaştırıp bunu kaldırıyoruz. Böylece papatyamız oldu. Şimdi bu papatyayı aşağıya çevirip artı yapmamız lazım ve merkezlerinde uyuşması lazım. Aa, şanslıyız. Bu normal parçalar uyuşuyormuş az kalsın hepsi. Şimdi nasıl yapıyoruz burada? Merkezle eşlememiz gerekiyor önce bu yüzden mesela göstereyim eşlemeyi. Burada yeşil var. Bunu yeşil merkezle şu şekilde eşliyoruz. Eşlendi. Sonra iki kez önü çevirerek bunu yapıyoruz. Bu arada hepsini yazacağım. En ufak hamleleri bile hep algoritmayla yazacağım. Mesela mavi yerinde indirelim.
Burada turuncu turuncu ile kırmızı kırmızı ile eşleşmiyor. Bir kez çevirdim. O mesela şöyle yapalım. Bir kez çevirdim. Kırmızı var mı? Yok. Ve işte buldum kırmızıyı. İndiriyorum. Arka tarafta turuncu eşleşiyor. Ve bunu da indiriyorum. Böylece artımız oldu. Köşelere bırakmıyoruz. Artı bu şekilde olduysa tamamız. Şimdi ikinci aşama nasıl bir şey olacak size hemen göstermek istiyorum. İkinci aşama bitince nasıl görüneceğini küpün. Şimdi ikinci aşama ilk yüzeyi tamamlamak. İlk yüzey nasıl olacak? Tüm beyaz yüz tamamlanacak ve aynı zamanda buralarda doğru olacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Ve hemen karıştırdım. Telefon çaldı. Annemin telefonunu bulamamışlar. Babam çaldırdı o yüzden. Şimdi artıyı hemen yapalım. Ben hızlı yapacağım şimdi. Çünkü şimdi ilk katmanı gösteriyorum size şimdi. Artıyı bu yüzden göstermeyeceğim şu an yaparken. Ben kendim yapıyorum. Artımızı yaptık artık. İkinci katmana geçebiliriz. Bunun için şöyle yapacağız. Mesela burada bir beyaz köşe bulduk. Beyaz, mavi, turuncu. Bunu beyaz ve mavi turuncunun kesiştiği yerin altına getirmemiz lazım. Mesela şu an beyaz, yeşil, kırmızıda. Böyle çevirdik beyaz, yeşil, turuncu. Böyle çevirdik işte burası. Beyaz, yeşil, mavi. Pardon, beyaz, turuncu, mavi. Şöyle bir algoritmamız var. Sağa indir, yakınlaştır, sağa kaldır, uzaklaştır. Her zaman tek de olmayacak bu arada. Bakın. Şöyle aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı. Ben hepsini yazacağım bu arada. Şimdi mesela burada kırmızı, yeşil, beyaz şansa zaten burada yapıyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Mesela burada bu var. Beyaz, yeşil, turuncu. Buraya gelmesi lazım. Çünkü beyaz, yeşil, turuncu, beyaz, yeşil, turuncu. İşte buraya gelecek. Mesela böyle görüyorsanız, mesela siz böyle aşağı sol yukarı sağ yapacağınız zaman bu karşınızdaysa şu şekilde de yapabilirsiniz. Küpü önce böyle iki kez çevirin. Yeşili önünüze alın ve kaldır, yakınlaştır, indir, uzaklaştır. Ve bu kadar. İlk katmanı bitirdik. Ve beyaz yüzde böyle. Şimdi artık daha böyle küp şifresine geçiyoruz. Algoritmalara geçiyoruz. İkinci katman zamanı. İkinci katman tamamlanınca nasıl gözüküyor? Göstereyim size. Şimdi kendim yapıyorum göstermek için tamamlanınca nasıl gözüktüğünü. Sonra size nasıl tamamlandığını göstereceğim. Ya, tamamlanmış ikinci katman bu şekildedir. Ben mesela yapayım, mesela birazcık şöyle kaldırayım bunu.
Mesela ne yapacağız? Mesela buraya hangi kenar gelecek? Kırmızı, kırmızı, mavi gelecek değil mi? Onu bulalım yukarıdan. Bu değil. Turuncu, mavi bu. Buna bakıyoruz. Evet, bulduk. Şimdi kırmızı mavi bulduk. Kırmızı bize bakıyorsa bunu kırmızıyla eşliyoruz. Peki mavi yukarıda. Neye bakıyoruz burada? Mavi sağda mı solda mı? Buna bakıyoruz. Mesela sağa bakalım, yeşil var. Solda evet, mavi burada. Şimdi sol algoritması var. O da şu şekilde. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, önü kaldır, yakınlaştır, önü indir. Bu arada ben hepsini yazacağım buraya. Benim kanalımda eğer takıldıysanız benim kanalımda küp algoritmalarını anlattığım bir video var. Yenisini de çekeceğim bunun tripodla. O videoya gidebilirsiniz. Orada güzelce anlattım. Mesela bunu yaptığımıza göre şimdi bunu yapalım. Yani böyle görüyorsunuz, bakın şunları eşleyip indirdik içeri. Mesela yeşil kırmızı. Nerede? Burada. Bize bakan renk yeşil. Bunu eşledik. Kırmızı nerede? Solda. O zaman yapıyoruz sol algoritmasını. Mesela ne olabilir? Sağ algoritması yapılacak bir şey bulamadım. Şöyle komik bir durum yani bu. Yok, varmış. Ya burada yeşil turuncu. Yeşil bak bize bakan yüz. Eşledik. Turuncu sağda bu sefer. Sağda böyle yapıyoruz. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, önü kaldır, yakınlaştır, önü indir. Ve buraya oturdu. Burada ben hepsini yazacağım. Merak etmeyin. Hepsi yazıyor siz izlediğinizde. Ben yapınca çekilmiyor. O yüzden. Mesela mavi turuncuyu maviyle eşledim mesela ben. Hemen solda mı sağda mı? Solda. Hemen sol algoritmasını yapıyorum hızlıca. Ve başarılar. Tebrikler. İkinci katmanı yaptınız. Artık kalanı kolay. Şimdi bir sonraki yapmamız gereken şey bir artı yapmak. Burada 3 olasılık var. İlk olasılığımız nokta. Köşelere bakmıyoruz yine. Nokta çıkınca şimdi göstereceğim diğer iki olasılıktan birinin algoritmalarını yapıyoruz. Diğer bir olasılığımız L. Bak şu köşelere bakmıyoruz. L harfi. Bunu da burada tutup şu algoritma yapıyoruz. Önü kaldır, uzaklaştır. Sağa kaldır, yakınlaştır, sağa indir, öne indir. Artımız böyle oldu.
Bir de çizgi var. T değil, çizgi. Sadece çizgiye bakıyoruz. Köşeler yok. Sadece kenarlar ve merkez. Çizgide de yine benzer bir algoritmamız var aslında. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Önü kaldır, sağa kaldır, uzaklaştır, sağa indir, yakınlaştır, önü indir. Artımız oldu. Peki noktada ne yapıyoruz onu söyleyeyim. Bir nokta gelmesi lazım şu an bana. Şöyle birazcık URL'lerden deneyeceğim nokta çıkartmak için. Nokta gelmiyor hiçbir şekilde nedense. Mesela bildiğim URL'lerden bu var. Bir dakika. Yapalım bu. URL yaparak nokta çıkartmayı deniyorum ama nokta olmadı bir türlü. Şimdi nokta var gibi düşünürsek sadece bir nokta düşünün mesela. Sadece bir nokta. Bu kenarları yok sayın. Bir şekilde nokta yapmayı deniyorum ama yapamıyorum. Böyle yapsam. Aha arkadaşlar, noktayı yapmayı başardım. Nokta olunca ikisinden birinin algoritmasını uyguluyorum. Mesela ben L algoritmasını uygulamak istiyorum. O da böyle. Önü kaldır, uzaklaştır, sağa kaldır, yakınlaştır, sağa indir, önü indir. Böyle yaparsam çizgi gelir. L algoritmasını yaptığınızda çizgi gelir. Çizgi yaptığınızda L gelir. Hemen onun algoritmasını da anlatmıştım. Yapıyoruz ve sarı artıyı tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi sırada hani demiştim beyaz artıyı yaparken şu merkezlerle uyumuna dikkat edeceğiz demiştim. Aslında bunu beyaz artıda da kullanabilirsiniz. Şimdi merkezlerle uyuşturmamız gerekiyor bizim bu renkleri. Önce uyuşan iki tane bulmamız gerekiyor mesela. Bu bir tane uyuştu. Başka uyuşan var mı? Yok. Yeşil uyuşturdum. Kırmızı da birlikte uyuştu. Bunlar uyuşmadı. Şöyle bir algoritmamız var bunda. Uyuşan ikisini bir daha, ama şöyle bir durum da var. Onu unutmayalım. Şöyle bir durum var bir de. Bunlar karşılıklı uyuşabiliyor. Bir dakika.
Arkadaşlar bunlar karşılıklı uyuşabiliyor. Ben yapamadım. Bir daha bir deniyorum. Aha işte oldu. Bunlar böyle karşılıklı olabiliyor uyuşan renkler. Yapıyoruz bu algoritmamızı yapıyoruz. Sağa kaldır, uzaklaştır. Sağa indir, uzaklaştır. Sağa kaldır. İki kere çevir, sağa indir. Böyle ve son olarak üstü bir kere çevirdiğimizde, bir dakika, yanlış bir döndürme yaptım. Şimdi burada bakıyoruz. İki tane birlikte yan yana uyuşmuş. Bunlar uyuşmamış. Aynı algoritmayı yapıyoruz ama nasıl? Birini sağda, birini arkada tutarak yapıyoruz. Sağa kaldır, uzaklaştır, sağa indir, uzaklaştır, sağa kaldır. Üstü iki kere çevir, sağa indir ve uzaklaştır. Böylece gördüğünüz gibi hepsi uyuştu yeriyle. Şimdi artık sona geliyoruz yavaş yavaş küpte. Şimdi şöyle bir durum var. Mesela bu köşe sarı, kırmızı, mavi. Mesela sarı, kırmızı, mavinin normalde burada olması gerekir değil mi? Bunun da burada olması gerekir. Şimdi biz onları uyuşturacağız. Bakıyoruz mesela bu doğru yerinde mi? Sarı, turuncu, mavi, sarı, kırmızı, mavi. Bu doğru yerinde değil. Buna bakıyoruz. Bu da değil. Bu da değil. Ve bu da değil. Şimdi bir algoritmamız var. Bunu da yapalım. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Uzaklaştır. Sağı kaldır. Yakınlaştır. Solu indir. Yakınlaştır, sağa indir. Yakınlaştır, solu indir. Bu algoritma yaptığınızda bakın. Bakın. Bu mesela çevirince tam uyuyor. Siz köşeyi çevirmeyin. Çünkü köşeyi çevirince küpler çözülemez. Ha, bu çevirince tam böyle düzgün uyuyorsa bu olmuş demektir. Bu olmuş köşeyi sağımızda tutuyoruz. Aynısını yapıyoruz. Hepsi oldu mu? Evet, hepsi olmuş. Bak yerinde, yerinde, yerinde. Nereden anlıyoruz? Sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi. Sarı, turuncu, mavi, sarı, turuncu, mavi. Şimdi başta yaptığımız bir algoritma vardı. Hani beyaz yaparken aşağı sol, yukarı sağ. O algoritmayı yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Ya burada sonra up ters hareketini yapıyoruz. Yani bunu ya basit aslında. Üstü saat yönünün tersine çeviriyoruz ya da olmamış bir köşeyi buraya alıyoruz. Aynısını yapıyoruz. Arkadaşlar bitecek bu arada küp. Yine olmamış bir köşeyi, yani oryantasyonu olmamış bir köşeyi alıyoruz. Yani aynısını yapıyorum arkadaşlar. Hiç böyle bir şey demenize gerek yok. Aynısı. Her zaman. Ve arkadaşlar küp bitti. Aslında küpü çözmeyi öğrenince çok basit olur. Şimdi örnek çözüm yapalım mesela. Karıştırıyorum. Karıştırdım. Şimdi önce papatya yapmam gerekiyor.
Papatya oldu. Eşleyerek indireceğim. Eşlenmiş indir. Eşlenmiş mi? Hayır. Eşlen indir. Eşlenmiş indir. Son olarak da bunu aldın. Eşle indir. Artı tamam. Şimdi yapıyoruz hemen. Yani hani böyle yapacağım ben. İkinci katmanda daha hızlı yapmamı sağlayacak bu benim. Kalanını hep normal yapacağım. Şöyle indirsem. Bunlar şansa gelen F2L case'leri. Spop'u da öğreteceğim ileride. Şimdi hemen bakıyoruz. Yeşil turuncu burada. Yeşille eşliyoruz. Sağa gidecek, sağ algoritması. Mesela burada bu sıkışmış. Bak yine göstermediğim bir şeye denk geldik. Burada sıkışmış. Bunu yapmanın iki yolu var. Birinci yol CFOP'taki F2L yolu. Nasılmış bu? Bunu önce buradan çıkartıyoruz. Sonra arkaya böyle alıyoruz. Sonra da bu şekilde bir algoritma uyguluyoruz. İkisi eşleniyor ve böyle F2L yapıyoruz. Ama aslında şu an yani F2L videosu yapmadığınız için, F2L videosunda olmadığınız için ben öyle göstermeyeceğim mesela. Hemen şunu yapayım. Gerçekten normal Beginners metotla nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Beginners metotla buna karşılaşırsınız. Aslında basit. Mesela bu sağ algoritmasını uygularsam bu buraya girecek, bu dışarı çıkacak. Yani bu yerinde ters çünkü dışarıya çıkıp düzeltmeniz lazım. Bu yüzden sağ algoritmasını uyguluyorum. Çıktı. Kırmızıyı burada, kırmızıyla eşliyoruz. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. İkinci katmanda sarı olmayan kenarları bulmaya çalışıyorum. Mesela sarı var. Sarı var. Sarı var. Bak bunda sarı yok. Bu sağa gidecek. Hemen yapıyoruz algoritmayı ve ikinci katmanı hemen bitirdik. Nokta geldi. Noktada mesela ben çizgi algoritmasını yaptım. L'ye geldim. Doğru yöne çevirdim. Yaptım algoritmasını, artı bitti. Mesela burada şansıma çapraz iki tane olmuş. Hemen algoritmayı yapıyorum. Bir oldum. Bu örnek çözüm olduğu için hızlı geçiyor. Mesela burada şansınıza bir köşe doğru yerde de olabilir. Bu yüzden hemen hemen algoritmayı yapıyorum. Bu arada her zaman öğrettiklerimin aynısını yapıyorum. Mesela şöyle. Aşağı sol yukarı sağ bu. Parmak hareket. Sadece finger trick versiyonu. Bu arada küp yarışması videosu gelemedi bir türlü çünkü çok uzun. Hala yapım aşaması bitmedi. Örnek çözümümüz bitti ama.
2x2 ile 3x3'ü tek videoda birlikte anlatmak isterdim ama 2x2'yi zaten serisi bittiği için başka bir küpü tek videoda ikisi birlikte anlatacağım. Şimdi anlatacağımız küp Pyraminx. Dur. Arkadaşlar Pyraminx'imi alıp geldim. Şimdi Pyraminx'in çözümünü anlatacağım size. Hepsinin algoritmalarını yazacağım. Pyraminx algoritmasını da yazacağım. Şimdi iyice karıştırıyoruz küpü. Allah, tipi çıktı. <laughs> Tipi çıktı karıştırırken. Son olarak uçlarını döndürüyoruz. Ve hazırız. Şimdi Pyraminx'in ilk aşaması aşırı basit. Uçları çevirip doğru yerleriyle eşlemek. Mesela sarı, yeşil, kırmızı. Mesela sarı burada olmalı. Burada sarı var. Bunu böyle çevirip eşliyoruz. Bu en basiti. Bu ilk aşama. Bu şekilde hepsini döndürerek hepsini eşlemiş olduk. Şimdi sarılardan bir yüzey yapmamız gerekiyor. Şu şekilde bir yüzey. Şu köşeyi önemsemeyin. Şöyle böyle böyle olması lazım bu yüzeyin. Daha hiçbir şey yok. Peki nasıl yapacağız? Dondurma külahı metodu kullanacağız. Mesela burada orta parçalardan sarı olmayanı bulalım. Yani orta parça sarı var mı? Yok. Var mı? Yok. Yok. Mesela sarı olmayan bu. Kırmızı, yeşil, mavi. Şunlara bakmıyoruz. Sadece ortalara ve uca bakıyoruz. Hatta sadece merkeze bakın. Şu şekilde buradan sol elimize dondurma külahı gibi tutup bakın. Sarıları yukarıya topluyoruz. Mesela burada köşelere de dikkat edebilirsiniz toplarken. Şansıma benim tüm köşelerim oldu. Bir tanesi hariç ama ben size bunları göstermek istiyorum. Bu yüzden dışarıya atıyorum bu köşeleri. Kenarları pardon. Mesela burada. Sarı yeşil kenar buranın. Sarı yeşil. Mesela buradaymış değil mi? Mesela ilk geldiğinizde baktığınızda size bakıyorsa şu algoritmayı uyguluyoruz. Aşağı, aşağı, yukarıya, yukarıya. Mesela burada bu taraftaysa aşağı, aşağı, yukarıya, yukarıya. Basit. Mesela böyle size bakmıyorsa şu şekilde bunun geleceği deliği kaldırıyorsunuz. Bunu o deliğe sokuyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz. Ama bazen şöyle de olur. Mesela böyle solunuzda görürsünüz. Zamanda sağa kaldırıp sokup indiriyorsunuz. Şimdi sarı katman bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor söyleyeyim mi? Çevirince renkleriyle uyuşan bir kenar bulmamız gerekiyor. Mesela kırmızı yeşil uyuşmuyor. Aha, kırmızı yeşil burada uyuştu. Bak mesela bu uyuşmamış. Bu uyuşmamış. Kırmızı yeşil burada uyuştu. Şimdi şöyle bir algoritma yapmamız gerekiyor.
Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Bunu yaptığımızda tüm kenarların böyle eşlenmesi gerekiyor. Ve son olarak da son uç ve merkezi düzeltmek kaldı. Mesela burada saat yönü ve saat yönü tersine göre düşüneceğiz. Saat böyle döner ya. Mesela burada saatin tersi yönüne baktığımızda bu buraya gelir, bu buraya gelir, bu buraya gelir, küp biter. O yüzden saat yönünün tersi algoritmasını uyguluyoruz. O nasıl? Sağ kaldır, saat yönünün tersine çevir. Solu kaldır, sağ indir, ters yönünün, saat yönünün tersine çevir. Sağ kaldır, saat yönünün tersine çevir. Sağ indir, saat yönünün tersine çevir. Küp bitti. Şimdi bir diğer durumsa şöyle olur. Bir diğer durumsa şöyle. Saat yönünde dönmesi gerekiyor. Yani bu buraya, bu buraya, bu buraya gelirse saat yönünde döner demek. O da şöyle basit yine. Sağ kaldır, saat yönünde çevir. Sağ indir, saat yönü. Sağ kaldır, saat yönü. Sağ indir, saat yönü, böyle bitiyor. Şimdi başka bir durum daha var. Mesela bu ilk uç eşlenen uç bulduğunuz kısımda mesela uç eşleniyor ama diğer ikisi sadece yerinde olup da dönükse yapacağımız algoritma var. Mesela sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Normal algoritmamızı yapıyoruz. Ve direkt bitiyor. Bu bir skip. Sonu geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Pyraminx ve 3x3'ün çözümü bu şekildeydi. Tabii örnek çözüm yapmadan bitirmeyelim bunu. Örnek çözüm yapalım. Hazır mısınız? Başlıyorum. Uçları döndürüyoruz. Bunlar çok basit zaten. Herkes yapabilir. Sonra burada sarı olmayanı bulup tutuyoruz. Topluyoruz sarıları yukarıya. Şansıma benim iki köşem zaten yerinde. Diğer bir köşeyi alıyoruz böyle. Diğer koyma yolunu yapıyoruz bize bakan ve bir skip. Harika. İşte 3x3 ve Pyraminx küpünün çözümü bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki de videodan keyif aldıysanız ve sizi küpü çözmenizi sağladıysam. Görüşürüz.